Eren, senin çok sevdiğin bir şampiyon var. Bu hafta LoL yüz birde onu anlatalım dedin. Haydi bize Lucian niye bu kadar güçlü ve niye bu kadar önemli anlat bakalım.
Ee, bu arada son demlerini yaşıyor e, tekli koridor Lucian. Ee, onun da haberini verelim çünkü bir son
Niye son demini yaşıyor kardeşim? Nerflenmiyor ki tekli koridor hali.
e, tekli koridor halin o e, rakamlarında bir değişiklik olmama ihtimali yok ben bu arada.
Çiftli koridor haline buff atılıyor sadece.
Eğer orta koridorda oynanmamasını istiyorsa, istiyorlarsa alt koridorunu bufflamak <laughs> yeterli olmaz. Orta koridorunu da nerflemeniz lazım. Bir şekilde bir şeylerin değişeceği kesin. Ee, birazcık da
Tabii bu arada şundan bahsedelim. Bizim ligimizi şimdilik etkilemeyecek. Biz T B F'ye kadar on bir nokta on beş yamasındayız.
E tabii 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 tabii.
Ama tekli dereceli performansınızda değişiklik olabilir.
Ee,
Onun garantisini vermiyoruz.
artı e, Worlds zamanı yeniden nişancı Lucian çok severiz biliyorsunuz eskilerden bu yana.
No.
Ben bay- yani çok keyifli oluyordu.
Bye bye.
Ee, Lulu Lucian'larını S K T'nin falan hepimiz hatırlarız.
Elim gözüküyor mu sana? Bye bye.
Ee, güzel zamanlardı. Neden Lucian güçlüyü birazcık konuşmak lazım şimdi. Ee, aslında yeniden hatırlanmaya başlandı çünkü birazcık bunun üzerine gitmemizin sebeplerinden biri o M N S'in yanında Saez de artık e, onu kullanmaya başladı. Ee, yani gör-, görüntülerde de göreceğiz. Aslında görüntüler her şeyi anlatıyor. Lucian e, bir fiziksel hasar şampiyonu ve fiziksel hasar şampiyonları genelde e, orta koridorda birçok, en azından menzilliyse eğer, e, bu büyücü şampiyonlara karşı kuvvetli kalıyorlar. Ve koridor aşamaları e, gerçekten çok daha dominant oluyor. İşte şu anki gördüğümüz pozisyonda seviye altı itibariyle koridordan nasıl uzaklaştırdığını görebiliyoruz mesela Saez'in. E, M G X'i. Koridor baskısı oluşturuyor. Koridor baskısı oluşturduktan sonra rakip orman, kendi ormancısına e, haritaya açılma, rakip ormana girme olanağı sağlıyor. Aynı zamanda kendisi de koridordan çıkıp e, ilk çıkan oyuncu oluyor orta koridor oyuncuları arasında. Ve eşyalar tabii orta koridor Lucian'la çok uyumlu. E, Rüzgarın Hiddeti onu e, çok değerli bir e, çok değerli bir şey katıyor ona. Zaten mobil olan bir şampiyon e, hem ofansif anlamda ona bir mobilite katıyor hem de aynı zamanda e, defansif anlamda onu güvende tutabiliyor Rüzgarın Hiddeti. Şu an gördüğümüz pozisyon aslında yine ikinci eşya olarak son dönemde kullanılan e, Serilda'nın Garez'inin ne kadar verimli olduğuna işaret. Çünkü infaz mermileri tutmaya başladığı zaman artık onu Serilda'nın Garez'inin yavaşlatması varken ondan kaçabilmeniz çok kolay değil. Ya da birilerini kovalarken e, W'nuzu tutturduğunuz zaman hem ona e, yavaşlatma uyguluyorsunuz hem de rakibe vurduğunuz anda siz zaten hareket hızı kazanıyorsunuz W'dan kaynaklı olarak. E, öyle de bir sinerjisi var. Bunun yanında ikinci bir tabii eşya diziliminin de olduğunu söylemek lazım. Kararmalı, e, yine Serildalı bir, e, Muramanalı bir eşya dizilimi. O da e, çok daha kırılgan hedeflere acayip burstler, anlık hasarlar uygulayabilen, aynı zamanda ultinin saçma sapan hasarlara e, ulaşabildiği bir e, eşya dizilimi aslında.
Ee, işte şampiyon tabii görüyoruz. Burada karşısında Wukong var. Bir nişancı katildir tabii kendisi normal şartlar altında. Fakat normal şartlar altında değiliz çünkü Lucian çok kuvvetli. Artı bu oyunda da yani tabii bu oyunda Wukong da biraz geride.
Dibine giriyor resmen ya.
Artı e, infazın e, yani Lucian normal bir nişancı değil aslında. Yan koridorlarda barındırabildiğiniz özellikle rüzgarın hiddetiyle, hiddetiyle beraber mobilitesi olan bir şampiyon. E, artı işte infazın varlığı onu çok e, yüksek menzillerden oynayabilme imkanı verdiği için e, menziline kolay kolay giremiyorsunuz. Hatta büyücülere karşı çok kuvvetli olma sebeplerinden bir tanesi de bu. Erken deneyim puanı e, alıyorsunuz zaten. E, altıncı seviyeye ulaşıyorsunuz. altıncı seviyeye ulaştığınızda e, hiçbir şekilde büyücüler sizin menzilinize kolay kolay giremiyor. Siz onların menziline girmek istemediğiniz müddetçe. Artı şampiyonun ana problemlerinden bir tanesi olan e, oyun ilerledikçe birazcık düşme mevzusu orta koridorda veya işte üst koridorda çok fazla yaşanmıyor. Nedeni de şu, zaten e, deneyim puanında önde gidiyorsunuz. E, iki ve ikideki problemleri de böylece ortadan kalkıyor aslında Lucian.
Özetle Lucian kırık diyebilir miyiz? Yani iyi taraflarını sayalım dedik.
Değil, yok. Kırık değil.
Resmen segmentin süresi yetmedi.
Ee,
Bu seride de çok öne çıkacak diye düşünüyorum.
Ban.
yani çıkma ihtimali var çünkü iki oyuncu da.
Ban.
Ee, yani öyle öyle bir ihtimal de var ama iki oyuncunun da çok sevdiği e, orta koridor şampiyonlarından bir tanesi. Artık iki senedir bu şampiyon e, sürekli olarak metada ve bazı yani bizde belki öncelik haline çok fazla gelmedi bazı istisnalar dışında. Ama atıyorum e, Larssen mesela Rogue tarafında hiç acımadan ilk seçim yapıyordu sürekli. E, veya bunun başka örnekleri de var. Gidip üst koridorda e, kör seçtiğini görüyorduk. Hatırlayalım daha öncesinde R N G'nin.
Bu seride de o zaman büyük ihtimalle yasaklandığını göreceğiz Aral'ın dediği gibi.
Seçilip yasaklanacak.
Şimdi peki bu seride neler var ona göz atalım artık. T B F'ye giden yol görünüyor. Peki nasıl bir yol o?